Kılıcın keskin, ömrün kısa olsun. Babasının bedduasını alan Yavuz Sultan Selim Han, vaktiyle şehzadeliği zamanında babası ikinci Beyazıt ile savaştığı Çorlu'nun Sırt Köyü mevkiinde onu ölüme götürecek hastalığı yüzünden durmak ve otağı kurmak zorunda kalan Selim Han. Osmanlı padişahlarının en büyüklerinden biri olan Yavuz Sultan Selim, sekiz sene süren hükümdarlığı esnasında her yönden değerini ispat etmiş bir hükümdardır. Babasına baş kaldırarak zorla tahta geçen Yavuz Selim, kardeşleri ve yeğenlerini öldürtmüş, aralarında veziri azamların da bulunduğu nice kelleler uçurtmuştur. Yavuz bir işe karar vermeden uzun uzun düşünen, kesin kararını verdiğinde de hiçbir şekilde kararından dönmeyen bir hükümdardı. Çaldıran seferinden itibaren Yeniçeriler ile padişah arasında gerginlik eksik olmamıştı. Buna rağmen Yavuz'un Osmanlı'ya kattıkları tarihteki yerini almıştır. Yeniçerilerin karşısında Yavuz gibi kudretli bir hükümdar olmasaydı, sekiz sene gibi kısa bir zamanda Şah İsmail savaş alanından kovalanamaz, Şah'ın savaş alanına kadar getirdiği en sevdiği eşi Taçlı Begüm esir alınamaz ve Şah'ın ordusu yok edilemezdi. Devamında da ara verilmeksizin süren harekat ile Kansu Gavri'nin Memlük ordusu Mercidabık'ta bozguna uğratılamaz, geçilmez denen Sina çölünü geçip Tomanbay gibi yiğit bir komutanın Memlük kuvvetlerini yok edip Mısır'ı fethetmek mümkün olmazdı. Yavuz Sultan Selim on sekiz Temmuz bin beş yüz yirmide Edirne'ye gitmek üzere İstanbul'dan ordusu ile yola çıktı. Sırtında bir iki gün önceden kendini belli eden bir çıban vardı. Hekimler uyarmışlardı onu ama dinlemedi. Çıban padişahın iki omzu arasında sağ tarafa daha yakındı. Yaveri Hasan Can'dan çıbanı sıkmasını istedi. Fakat Hasan Can tıbbi bilgisi olan bir zattı ve çıbanı sıkmamasının daha faydalı olacağını, bunun yerine merhem sürülmesi gerektiğini söyledi. Yavuz Sultan Selim Hasan Can'ı dinlemeyerek yola çıkmadan hamamda çıbanı iyice ovdurup sıktırdı. Fakat bu onu daha da hasta etti. Sonradan Hasan Can'a "Seni dinlemedik, kendimize kıydık" sözleriyle yaptığı hatayı dile getirmiştir.
Asker padişahını her daim gücü kuvveti yerinde ve ordusunun başında görmek isterdi. Yavuz yolculuğu sırasında ata binmekten de geri durmadı. Bu durum onun hastalığının iyice şiddetlenmesinden başka bir işe yaramadı. Padişahın hastalığı sebebiyle yolda mümkün olduğunca yavaş ilerlense de Çorlu'nun Sırt köyüne gelindiğinde padişahın durumu ağırlaştı ve durmak zorunda kalındı. Buraya ordugah kuruldu. Yavuz Sultan Selim zamanında babasıyla savaştığı ve kaderin onu tekrar getirdiği bu yerde hasta düşmüştü. Hastalığı gün geçtikçe kötüye gidiyordu. kırk gün ölüm döşeğinde yattı. Yavuz'un otağını kurduğu ve zamanında babasıyla savaştığı bu yere Osmanlı kaynaklarında Uğraş Deresi ya da Savaş Köyü gibi isimler de verilmiştir. Yavuz babasını tahttan zorla indirdiği için ikinci Beyazıt'ın oğlu Yavuz'a "Kılıcın keskin, ömrün kısa olsun" diyerek beddua ettiğini söyleyen tarihçiler olduğu gibi ikinci Beyazıt tahttan indirilmesinin ardından Dimetoka'ya gittiği esnada Yavuz'un babasını zehirletip öldürttüğünü anlatan tarihçiler de vardır. Gel gelelim gün oldu, Beyazıt Hakk'ın rahmetine kavuştu. Yavuz ise tahtta sadece sekiz sene kaldı. Bu kısa sürede Osmanlı topraklarını iki buçuk kat büyüttü. Şimdi ise babasıyla savaştığı yerde ölüm döşeğinde yatıyordu. Çıbanın iki ay sürmesi ve hastalığın durumu göz önüne alındığında hekimler bunun bir şirpençe çıbanı olduğu kanaatine varmıştır. bin beş yüz yirmi yılının yirmi bir Eylül'ü yirmi iki Eylül'e bağlayan gecesi, zamanının dolduğunu hisseden Yavuz, ölüm döşeğinde yattığı sırada yaveri Hasan Can'dan Yasin suresini okumasını istedi. Kendisi de hafif bir şekilde ona eşlik ediyordu. Yasin suresi ikinci kez okunurken Selam ayetine gelindiği sırada Ulu Padişah'ın artık vakti dolmuştu. O ulu padişah Hakk'ın rahmetine kavuşmuştu. Yavuz'un tek şehzadesi, tahtının varisi Şehzade Süleyman'dı. Yavuz'un ölümü beklenmedik bir şekilde ani gerçekleştiğinden Şehzade Süleyman sancak beyliğini yaptığı Saruhan sancağında bulunuyordu.
Yeniçerilerin bozgunculuk yapıp hazineyi yağmalamasından çekinildiği için Yavuz'un ölümü, Şehzade Süleyman İstanbul'a gelene kadar Piri Mehmet Paşa ve Hasan Can tarafından gayet başarılı bir şekilde gizlendi. Padişahın otağında yatağının bulunduğu yere bir mezar kazıldı ve Yavuz'un cenazesi buraya tabutla gömüldü. Ölümden haberi olan birkaç kişiyle de gizlice cenaze namazı kılındı. Şehzade Süleyman, Saruhan Sancağı'ndan İstanbul'a süratle gelerek tahtı devraldı. Yeni padişahın tahtı devralmasının ardından Yavuz'un ölüm haberi otağına duyuruldu. Askerler şaşkınlık içindeydi. Yavuz'un cenazesi defnedildiği yerden çıkartıldı ve arabaya konularak İstanbul'a doğru yola çıkartıldı. Sultan Süleyman ve devlet erkanı Yavuz'un cenazesini Edirne Kapı'da matem kıyafetleriyle karşıladılar. Yavuz Sultan Selim'in İstanbul'a ulaşan cenazesi, cenaze namazı Fatih Camii'nde kılındıktan sonra şimdiki Sultan Selim Camii'nin yanındaki türbesine defnedilmiştir. Burada başlatmış olduğu caminin inşaatını ömrü yetmediğinden oğlu Sultan Süleyman tamamlamıştır. Yavuz Selim kumandanlıkta deha sahibiydi. Bu dehasını savaş alanlarında daha önce hiç kullanılmamış taktikler uygulayarak göstermiştir. Aynı şekilde ordu ve millet iradesinde de sayılı hükümdarlardandır. Onun sertliği devlet içindi. Büyüklüğünü gölgeleyecek şekilde şahsi kaprislerinden kaynaklanmazdı. Şiddet ve sertliği kötü huylarından kabul edilse de Yavuz'un dünyanın büyük hükümdarları arasında yer aldığını söylemek varılacak son neticedir.